Merhabalar değerli arkadaşlarım. Dil bilgisi tekrarıyla karşınızdayız. 10 tane cümle hazırladım. Bu 10 cümlede mümkün olduğunca dil bilgisi konularının çoğunu halletmeye çalışacağız. Bakalım hangi konular var? Şöyle hemen kalemimi seçeyim, başlayalım. Şimdi cümle yapısıyla başlıyoruz arkadaşlar. Eğer soruda aşağıdakilerin hangisi cümlenin yapısı bakımından farklı derse hangi başlıklar aklıma gelecek? 1. Basit. 2. Birleşik. 3. Sıralı. 4. Bağlı. Bu 4 başlık hemen aklıma gelecek. Ancak ÖSYM genel olarak basitle birleşiği çok soruyor. Hocam nasıl? Basit demek fiilimsiyle çok alakalı arkadaşlar. Basit demek içerisinde fiilimsi yok demek. Birleşik demek içerisinde fiilimsi var demek. Tabi birleşiğin birkaç farklı çeşidi de var. İçerisinde alıntı söz varsa iç içe birleşik, sase varsa şartlı birleşik de diyoruz. Ancak genel anlamıyla bakarsak fiilimsi yoksa basit, fiilimsi varsa birleşik diyoruz. Sıralı cümlede iki yüklem olacak, içerisinde bir virgül olacak. Bağlı cümlede iki yüklem, tabi daha fazla da olabilir, bir bağlaç olacak dedik. Şimdi hemen bakıyoruz şuraya. Fiilimsi var mı arkadaşlar? Sabah odaya girdiğimde fiilimsi neydi? Fiil gibi demekti. Fiile gelecek. Dık dik. Anası mezar dikecek mi? Sıfat fiil fiilimsi ekini gördüm. 1. Hatta nasıl kağıt parçası? Yere düşmüş kağıt parçası. Bakın sıfatın içerisinde bir sıfat fiil eki daha gördüm. 2. Kaç tane fiilimsi varsa o kadar yan cümle var demektir arkadaşlar. Dolayısıyla biz buna ne deriz? Girişik birleşik de deriz. Normal birleşik de deriz. Birleşik bir cümle yapısı bakımından. Evet. Hemen geçeceğim diğer cümleme. Sözcük türleri açısından biraz da inceleyelim. Sözcük türleri deyince benim aklıma ne gelecek? Önce başlıkları kafamda belirlemem gerekiyor. Şimdi bakalım. Sözcük türü deyince 1. İsim. 2. Fiil. 3. Sıfat. 4. Zarf. 5. Edat. 6. Bağlaç. 7. Ünlem. Arkadaşlar bir de tabii 8'i unutmayalım. 8 zamir, adıl. Şimdi arkadaşlar şöyle bir baktığımda mesela altlarını çizeyim sözcüklerin. Şöyle bakın hepsini aşağı yukarı altını çizeceğim.
Şu ikilemeyi beraber çizelim. Mesela diyecek ki aşağıdakilerin hangisi tür bakımından farklı bir sözcüktür? Hemen bakıyorum. Mesela ekin sözcüğü ekmekten ekin oldu değil mi? Yani fiilken isme dönüştü. Bir isim mi? İsim hocam. Nasıl ekin? Kocaman ekin. İsmin önüne gelip nasıl sorusuna cevap verirse bu ne oluyordu? Sıfat oluyordu. Tamam. Önündeki bir de ne oluyordu? Herhangi bir anlamını veriyor. Sayı anlamı da vermediği sürece ne deriz biz buna? Belgesiz sıfat deriz. Tamam. Şimdi şurada da arkadaşlar tamlama görüyor musunuz? Ekin yığınının yanı. Hatta 3 isim görüyorum. 1, 2, 3. Zincirleme isim tamlaması görüyor muyum? Görüyorum. O halde bunlara da isim der miyim? Derim. Bakın zincirleme isim tamlaması var. Ekin yığınının yanı. Şimdi bunu bütün olarak çizmek istersek. Mesela kadın sözcüğü makmek eki almayan klasik bir isimdir değil mi? Hatta şöyle tamamının altını çizersek. Nasıl kadın arkadaşlar? Kocaman bir ekin yığınının yanında çalışan ihtiyar kadın. Gördünüz mü? Yani bunun tamamını bütün olarak aldığında, bütün olarak altını çizdiğinde tamamına ben ne derim? Sıfat der miyim? Derim. Tamamına sıfat diyebilirim. Böyle de altını çizebilirler yani. Şimdi mesela konuşmak fiil değil mi? Konuşmak, makmak eki aldı fiil. Nasıl konuştum? Uzun uzun. Ben fiile soru sorup cevap alırsam buna da ne derim? Zarf derim. Bu şekilde altlarını çizecek, size soracaklar. Dolayısıyla bu şekilde çözeceğiz. Hemen bir başka cümlemize geçelim. Ne diyor? Sözcük yapısı. Cümle yapısını biliyorum. Basit, birleşik, sıralı, bağlı. Sözcüğün yapısını bana sorarsa ne gelecek? 1. Yapım eki almazsa basit. 2. Yapım eki alırsa türemiş. 3. Bir de ne vardı? Birleşik sözcükler vardı. Hocam bakalım tek tek inceleyelim. Dışarıdaki uğultu. Önce uğultuya bakalım isterseniz. Yansıma bir sözcük mü? Uuu diye bir ses çıkıyor mu? Çıkıyor. U'dan uğultu olmuş. Yapım eki aldı mı? Aldı. Yapım eki aldı. Yapım eki alırsa biz buna ne diyeceğiz? Türemiş diyeceğiz. Hatta arkadaşlar uğultu isim değil mi ayrıca? Nasıl, hangi uğultu? Dışarıdaki uğultu. İsmin önüne geldi. Dışarıdaki sözcüğü sıfatı oldu mu? Oldu. Sıfatın içerisinde siz ki ekini görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Eğer bir ki eki sıfatın içerisindeyse, o sözcüğü sıfat yapıyorsa biz buna ne deriz? Sıfat yapan ki deriz. Bunu da yapım eki kabul ederiz arkadaşlar. O yüzden bu yapım eki aldı kabul edildiği için yapısı ne olsun? Türemiş olsun. Sebebi sözcüğüne baktığımda sebep isim kökü.
Arkadaşlar sonda iki tane i görürseniz, arada bakın ne kaynaştırma harfi görürseniz, her zaman baştaki e iyelik, i iyelik eki olur. Sondaki i de i hal eki olur. Bunu unutmayın. Bunlar çekim ekiydi. Tamam, yapım eki aldı mı? Hayır. O halde yapım ekini almadığı için tür bakımından nedir? Basit yapılıdır. Öğrenebildiniz mi diyor. Arkadaşlar şurada abilmek görüyor musunuz? Bizim kurallı birleşik fiillerimiz vardı. Abilmek, ivermek gibi. Abilmek varsa bu nedir? Yeterlilik birleşik fiili ekidir. Bu yeterlilik birleşik fiilidir. Bakın adı üzerinde. Bir yerde abilmek görürseniz direkt buna ne diyeceksiniz? Yapısına göre birleşik diyeceksiniz. Mımi zaten hiç ek almamış. Bu basit. Dolayısıyla bu şekilde bakacağız. Hemen geçelim bir başka cümlemize. Tamlamalar. Size bir de tamlamalar soracaklar. Büyük ihtimal gelecektir. Arkadaşlar çok basit iki soru vereceğim size. Eğer siz bir yere ne sorusunu sorarsanız belirtisiz isim tamlaması, neyin ya da kimin sorusunu sorarsanız belirtili isim tamlaması olur. Deneyelim mi? Bakın. Neyin kısmı? Sanatçıların kısmı. Hatta tamlayan ın in eki alıyordu. Tamlanan ı, i, u eki alıyordu. Gördünüz mü? Neyin sorusunu sordum. Burada ne var hocam? Belirtili isim tamlaması. Bu kadar basit. Araya sıfat girmiş. Sıkıntı değil. Ben tamlamayı gördüm mü? Gördüm. Hangi başlarda? İlk başlarda. Bu da sıfat değil mi? Hatta ilk birinci anlamını taşıyor. Sayı sıfatı oluyor. Bakın sıfat gördüğünüz yere de direkt sıfat tamlaması diyebilirsiniz. Tamam. Hangi yaşlarda? İleriki yaşlarda bakın. Bu geri kalan soruları sorduğumuzda sıfatsa sıfat tamlaması deriz. Tamam. Sonra bakın arkadaşlar ne sorusunu soruyorum. Ne türünde? Öykü türü. Gördünüz mü? Öykü türünde. Öykü tamlayan, türü tamlanan, sadece tamlanan ne kalıyor? Ne sorusuna cevap veriyor burada da. Belirtisiz isim tamlamasını gördünüz mü? Gördüm. Dolayısıyla bakın olaya bu şekilde bakacaksınız. Gayet basit mantığı var. Evet, hemen ne yapalım? Bir başka cümlemize geçelim. Fiilimsiler. Yüksek ihtimal karşınıza fiilimsi sorusu da çıkacaktır. Biraz da bunu inceleyelim. Fiilimsi ne demekti arkadaşlar? Fiil gibi. Fiilimsi demek fiil gibi demek. Fiil gibi ama isim, isim fiil. Fiil gibi ama sıfat, sıfat fiil. Fiil gibi ama zarf, zarf fiil. Yani fiile gelecek arkadaşlar. Bakın gitmek fiil mi fiil. An en eki sıfat fiil eki değil mi? Evet. O halde bu nedir? Sıfat fiil fiilimsisi. Bu kadar basit. Şimdi almak fiil, arak erek zarf fiil eki değil mi? Evet. O halde bu da nedir? Zarf fiil fiilimsisi. Taşımak fiil, mayışmak ekini aldım, evet. Bu da ne oldu? İsim fiil fiilimsisi oldu. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Hemen geçelim bir başka cümlemize.
Ses olayları ile ilgili örnekler karşımıza çıkacak. Bakın burada özellikle ünsüz yumuşaması ile ünsüz sertleşmesi var. Şimdi bilinç normalde Ç'dir değil mi? Kural nedir? Ben PÇTK ile biteceğim. Ünlü ile başlayan ek alacak. Bu neye dönüşecek? B, C, D, G, yumuşak Y'den birine dönüşecek. Bilinç ünlü ile başlayan ek aldı mı? Ç ile bitti. Tamam. Ünlü ile başlayan ek aldı. İ'yi aldı. Bilinci dedik. C'ye dönüştü mü? Dönüştü. Bakın buna ünsüz yumuşaması, diğer adı ünsüz değişimi oldu. Yine aynı şekilde kişilik PÇTK ile bitti. Ünlü ile başlayan ek aldı. B, C, D, G yumuşak Y'den birine dönüştü. Şimdi geliştirdi ki bakın yine aynı mantık yumuşamayı gördüm. Kişilik'e bakın aynı mantık yumuşamayı gördüm. Sertleşme neydi arkadaşlar? Ünsüz benzeşmesi, sertleşmesi. Bakın kural şu. Ş fıstıklı şahapta var mı? Var. Yanına C, D, G ile başlayan bir ek alacak. Bakın normalde bu ne ekidir? Dırdır ekidir değil mi? Dırdır, geliştirmek. Dırdır ekidir. Ş yanındaki D'ye diyor ki ben fıstıklı şahapta varım. Sen de bana benze. D harfisin sen. Sen fıstıklı şahapta yoksun diyor. O da ne yapıyor? T'ye dönüşüyor. Bakın ikisi de fıstıklı şahapta var mı artık? Var. İşte biz buna ne diyeceğiz? Ünsüz benzeşmesi, birbirine benzediler. Ünsüz sertleşmesi, sert ünsüzler. İkisi de fıstıklı şahaplı olan bir harfe dönüştü. Aynı şekilde burada da var bakın. Dırdır eki değil mi? Neye dönüştü? D, T'ye dönüştü. Ünsüz benzeşmesi oldu. Bunlar çok çıkar arkadaşlar. Bunlara dikkat. Hemen geçelim bir başka cümlemize. Fiilde çatı. Fiilde çatı da çıkabilir. Doğrudan ya da dolaylı karma dil bilgilerinin içerisinde de çıkabilir. Arkadaşlar fiilde çatıdan hiç korkmayın. Şimdi fiilde çatı deyince etken edilgen, dönüşlü işteş öznesine göre. Geçişli geçişsiz, oldurgan ettirgen nedir? Nesnesine göre. Arkadaşlar fiilde çatı demek ekine bak demek. Eke bak. Bakın daha önce böyle bir ders yapmıştık. Ekine bak, hemen 5 saniyede çözeceğiz sorumuzu. Eke bakın. Ekler de fiilden fiil yapım eki olacak, buna da dikkat. Şimdi bakın LN edilgenle dönüşlünün ortak ekleriydi. Bir yerde, bir fiilde L ya da N fiilden fiil yapım eki görürseniz cevap ya edilgendir ya dönüşlüdür. Tamam hocam. Görmekten görülmek bakın. Yapım ekini aldı fiilden fiil. İşi yapan belli değilse LN eki var. İşi yapan belli değilse edilgen diyeceksiniz. LN eki var, işi yapan belli ise direkt dönüşlü diyeceksiniz. Şıkları ikiye indirdik, olaya baktık. Orta çağ bilimi ile modern bilim arasında da benzerlik görülür. Gören var mı bu benzerliği peki? İşi yapan belli mi? Değil. O halde bunun ben çatı açısından ne diye değerlendireceğim?
Edilgen çatılı fiil diye değerlendireceğim. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Eklere bakacaksınız. L ya da N eki görürseniz cevap ya edilgen ya dönüşlüdür. Sonra sorun. İşi yapan belli mi diye sorun. Değilse edilgen, işi yapan belli ise dönüşlü diyeceğiz. Etkende direkt zaten belli bir ek yoktu. Direkt işi yapan belli. İşteş çatılı fiilde ş, laş, leş ekleri alacaktı karşılıklı ya da birliktelik anlamı verecekti. Geçişli çatılı fiilde ne olacaktı? Onu kelimesini getirebilecektik. Geçişsiz de onuyu getiremeyecektik. Aynı mantık dönüşlüyle aynı mantık oldurganla ettirgende de R, T, dır eklerinde vardı. O da aynı şekilde fiilden fiil yapım ekini alacak. Geçişsizi geçişliye çevirirse oldurgan, geçişli geçişli olursa ettirgen diyeceğiz. Onun örneğini de bir başka dersimizde veririz. Evet, hemen bir başka örneğimize bakalım. Cümlenin ögeleri arkadaşlar. Banko soru gelecek. Geçen sene iki soru geldi doğrudan dolaylı. Bu sene de iki soru bekliyorum. Şimdi cümlenin ögelerini bilmemiz için önce soruları bilmemiz lazım. Özneyi bulmak için ne kim? Belirtisiz nesneyi bulmak için sadece ne sorusunu soruyoruz. Tabi özneden sonra bulmak zorundayız belirtisiz nesneyi. Daha sonra belirtili de neyi kimi? Zarf tümlecinde niçin, ne kadar, nasıl, ne zaman? Dolaylı tümlece neye, nereye, nerede, nereden, kime, kimde, kimden gibi soruları sorup ED'den eklerinden biriyle bitme şartını koyuyoruz. Edat tümlecinde ne ile, kim ile, ne için, kim için gibi soruları soruyorduk. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi bir de burada ögelerde en önemli bilmemiz gereken nokta nedir? Doğru parçalamak. Bir yerde isim tamlaması varsa onu bütün halinde alın. Ya da sıfat varsa bütün halinde alın. Buna da dikkat edin. Ögeleri bulurken bir başka diğer nokta neydi? Yasak sorular. Eğer siz yükleme, neyin, nerenin, kimin gibi soruları sorarsanız bilin ki yanlış yaptınız. Kafadan gitti soru. Sakın bu yasak soruları sormayın arkadaşlar. Hadi bulalım yüklemimizi. Sahip olabilirsiniz. Olabilirsiniz diyemem değil mi? Neden? Etmek, olmak, eylemek, kılmak, yardımcı eylemi varsa bunu bitişik olarak alıyoruz. Bütün halinde alıyoruz. Burası neydi? Yüklem. Tamam. Arkadaşlar, ne zaman sahip olabilirsiniz? Arzularınız yeterince güçlü olduğunda. Gördünüz mü? Dolayısıyla ne zaman sorusuna cevap verdi. Bu ne oldu? Zarf tümleci oldu. Peki, niçin sahip olabilirsiniz? Başarmak için niçin sorusu zarf tümleci deriz. Peki, neye sahip olabilirsiniz arkadaşlar? Büyük bir güce, gördünüz mü? Nasıl güç? Büyük güç. Sıfatları parçalamıyoruz. Neye sahip olursunuz? Büyük bir güce. Bakın ED'den eklerinden biriyle de bitti. Buna da ne dedim? Dolaylı tümleç dedim. Tabi gizli öznesi de var siz. Ancak arkadaşlar hani kaç ögelidir diye sorarsa bunu ögeden saymıyorlar. Buraya da dikkat edelim. Hemen geçelim bir başka cümlemize.
Yazım kuralları. Banko soru gelecek arkadaşlar yazım kurallarından da. Bakalım. Yazım kurallarında ben bu cümlede şuna dikkat çekmek istedim. Eğer bir özel isme yapım eki gelirse kesme işaretini unutun. Mesela Ankaralı dedim. Ankaralı. Ankara özel isim. Lıli yapım ekini aldı mı? Aldı. Kesme işaretini unutun. İsterse 100 tane ek alsın. Ankaralılar, Ankaralıların gibi bir sürü ek alsın. Peki hocam çekim eki gelirse ne olacak? Ankara'dan. Ankara'dan. O zaman ne yaparız arkadaşlar? Kesme işaretimizi kullanırız. Larler eki hariç. Mesela Ali'lere gittik. Larler çekim eki değil mi? Ali özel isim. Larler eki hariç arkadaşlar özel isme çekim eki gelirse ne yapacağız? Kesme işaretini kullanacağız. Şimdi burada da baktığımızda zaten ülkemiz, hani burası özel isim değil ki sen ın ini ne yapıyorsun? Kesme işaretiyle ayırıyorsun. Hayır arkadaşlar, özel isim olsaydı Ankara'dan gibi ayırırdım ama özel isim değil ki. Coğrafi yerleri ne yapıyoruz arkadaşlar? Kesmeyle ayırıyoruz. Burada sıkıntı yok. Dolayısıyla buraya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Geçelim son kısma, son cümleye. Anlatım bozuklukları. Anlatım bozuklukları iki çeşitli hatırladığımız kadarıyla. Bir dil bilgisiyle ilgili anlatım bozukluklarımız vardı. Bir de anlamla ilgili anlatım bozukluklarımız vardı. 4-5 senedir anlatım bozukluğundan soru gelmiyor. Bu sene bekliyorum. Gelebilir. Şimdi bakalım. Çocuk çevreden duyup işittiklerine kulak kesilerek kelimelerin söylenişlerini öğrenir. Şimdi buraya baktığınızda sanki gayet normal bir cümle gibi geliyor, değil mi? Çünkü normal hayatta çok bozukluk yapıyoruz. Arkadaşlar biraz daha dikkatli incelediğimizde duymakla işitmek aynı anlama gelmiyor mu? Geliyor. Dolayısıyla burada gereksiz bir sözcük kullanımı var. O halde ne yaparım hocam? At gitsin birine. Çocuk çevreden işte işittiklerine kulak kesilerek bunu attım. Kelimelerin söylenişlerini öğrenir. Dolayısıyla gereksiz sözcük kullanımı oldu. Evet arkadaşlar, dil bilgisi tekrarlarının bu kısmını bitirdik. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.